Evet sayın seyirciler, Mami ile vs atıyoruz. Başlıyoruz. Hazır mısın? Dalıyorum.
Tamam. Go.
Kaçamazsın kaderinden.
Oğlum bir şey yapamıyorum lan. Dur bir dur dur.
Kaçtıkça arkanda.
Hareket. Oğlum bir şey yapamıyorum. Ne oluyor lan? Ben tıklamıyorum. Gemi kendi kendine hareket ediyor.
<laughs>
O roket atardan dolayı mı?
Evet sayın seyirciler, bir vs daha başladık. Evet, şu an görünmez oldu. Şimdi kim kurtaracak seni? Benim gazabımdan kim kurtaracak? Bu kadar basit.
Oğlum çok vuruyor lan.
<laughs>
<laughs>
Evet sayın seyirciler, şu an iki kere kestim. Üçüncü müsabakaya başlamak üzereyiz. Hazır mısın Mami?
Hazırım. 1, 2, 3 başla.
Evet, bizi hastalandırdı.
Oğlum Allah Allah.
Lan gel buraya. <laughs>
Oğlum vallahi bak bir şey diyeceğim sana. Sana ben tıklayamıyorum. <laughs> Yemin ediyorum tıklayamıyorum. Niye tıklayamıyorum bilmiyorum. Gemi mal mı hareket ediyor?
Tamam, ben sabit duracağım. <laughs> İstediğini yap, ben sabit duracağım.
Bak, ben iyi.
Sen göster. Evet sayın seyirciler, bir sonraki kapışma 3-0 öndeyim şu an. Bu sefer challenge, ben hareket etmeyeceğim. Evet başladık.
Hareket et hareket et deli misin?
Edeyim mi peki? Lan kaçma oğlum, gel dövüşelim. Sayın seyirciler dondum. Dondum. Hava buz gibi. Gel lan buraya. Lan patladık. Allah kahretsin. Sayın seyirciler, ama canı bayağı azalmış gördüğünüz gibi.
Hazır mısın? Go.
Evet sayın seyirciler, başlıyoruz.
Eve mi attın lan, ne yaptın?
Oo, İftayı basamadım sayın seyirciler. Derken. Benim kesin seprom bitti. Ya bitmemiş amına koyayım. Bahane yok şu an sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler, şu olayı devreye sokuyorum. Şu an seks başlıyor. Hazır mısın?
Hazırım go.
Aha <laughs> dondun öyle kalırsın lan, ben de dondum. Gel buraya gel, kaçma.
Oo! Lan öldün sen. Petini mi kestim ben senin?
<laughs>
Sayın seyirciler oynamayı bırakmıştım. Peti kesmişim amına koyayım. Şeref gelince ne olacağını şaşırdım. Evet sayın seyirciler şu an 3-3 mü oldu 4-3 mü bilmiyorum. Hazırsan başlıyorum kardeş.
Tamam. Hazır. Go.
Kaçma adam gibi dövüş. Kaçma. La kaçıyor bu sayın seyirciler. Kaçma lan erkek gibi dövüş. Oo adama sokarlar. <laughs>
<laughs> Tamam tekrar.
Ne oldu? Ha? Oğlum senin canın az.
Dur lan.
Canını doldur sonra bahane olmasın.
Tamam. <laughs> Ne?
Senin şerefini sikeceğim. Taştan düştü dedirtmem.
Olay olmaz. Taştan kalk, çabuk kalk. Bırak. Sen koydun bana şuraya. Taştan düştü dedirtmem amına koyayım. Seni şerefimle sikeceğim seni.
Onu biliyor musun? <laughs> Evet sayın seyirciler başladık.
Tamam go.
Evet vuruyoruz şu an sert sert basıyoruz ona.
Patladı mı lan?
Oo 319 bin, 319 bin sayın seyirciler.
Oğlum sen patlatmadın adamı.
Kanka ne oldu?
Ben patladım diye bıraktım ya.
Ne oldu? 300 bin yiyince bir morardın gibi. <laughs>
Sıkıntı yok hadi go tekrar.
Bekle canlı olsun.
Hı hı.
Evet sayın seyirciler. Aa 3 basamadım sayın seyirciler.
Sen oynuyorsun bu oyunu ya. Çok kamufle atıyorsun ama ha.
Sana bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Bütün kamufleleri yanlışlıkla M'e basmaya çalışırken basıyorum biliyor musun? <laughs>
Hazırım go.
Evet sayın seyirciler. 7 olan kazanıyor şu an 5-4. Evet işte bu kadar.
Oğlum amına koyayım.
Bu kadar.
Sen
Evet Mami, duygularını alalım. 7-4 bitti VS müsabakası.
<laughs>
Ne düşünüyorsun? Nasıl bir kapışmaydı? Yorum alalım.
Zor değil senin için.
Evet, benim için kolaydı ama şunu belirtelim. Mami'nin asıl çarı bu değil. Evet sayın seyirciler, asıl gemisini getirdi arkadaş. Şimdi asıl gemiyle pompa yapacağız. Hazır mısın kardeş?
Hazırım go hadi. Lan oğlum tutamıyorum ki seni.
Ohoho, sayın seyirciler. Eksi 200 şerefe değdi mi bu? Bence değdi. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
<laughs>